Derdim cihanı yakar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Eğer
Ellerimiz abi dolu şimdi de. Vallahi mahvettin bizi be.
afiyet olsun. Şimdi herhalde şimdi siz çiğ köfte yedim diyeceksiniz.
Helal olsun.
Ne ya?
Abi ben vermeye devam edeceğim sandım da.
İnanılmaz.
Bir dakika bir dakika. Ben vermeye devam edeceğim sandım da benim hakkı arkadaşa verdim.
Oğlum.
Gitti, gitti.
Bana da bir tane verirsen.
Kalmadı be.
Abi ben yiyemedim de valla.
Kalmadı. Kalmadı.
Ben önceden bir arkadaşım yesin diye bıraktım da.
Ama sen göç, göçmenmişsin onu.
Ne abi?
Göç, göçmenlerin zamanı geçti, göçtüler onlar.
<laughs>
Bir şey diyeceğim bu arada. Bak uzaktan yakından alakası yok bizim normal gündelik yediğimiz
Helal yemesin.
Yok, hiç, hiç,
çiğ köfteyle.
Hiçbir alakası yok.
hiç benzemiyor. Hiç benzemiyor.
Benim biliyorsun ben normalde sarımsak sevmem, maydanozla bayağı yuttum gitti yani.
Şimdi bunun içinde kullandığımız biber e, isot. Isot aslında pul biber, kuru biber yani. O bizim yöresel ismi isot. Bu bizim evlerimizde yapılan, evet, yani fabrikasyon değil yani, evlerde yapılan biber.
İsot.
Bütün lezzetin şeysi orada.
Peki şey... <laughs>
Acı mı be?
Arkadaş biraz sıkandı da bir
Dene be.
Değil değil.
salatalık yeseniz abi.
Şimdi yeşilli geldiği zaman onun acısını alır.
İki sokum bir şey.
Ee, bu isot dediğimiz şeyin peki sesle ilgili olayı doğru mudur? Var mı sen öyle bildiğin bir şey?
Yok, o onun şey, o şey yapıyor, halk arasındaki efsane.
Geyik muhabbet. Harbi mi diyorsun?
Öyle değil.
Çünkü isot diye böyle sesin açılır falan gibi.
Yok, yok öyle bir şey yok.
Yalan diyorsun yani,
Öyle bir şey yok.
Şimdi şimdi ben e, bunun araştırmasını yaptım seksen senesinde.
farazi onlar.
kırk sene önce.
seksen.
Evet.
Maşallah.
E,
Al olsun.
Biz yokken.
Yok yani.
<laughs>
Tabii canım.
Biz yokken.
o zaman e, birisi bana bir mesele anlattı. En mantıklı gelen de o oldu.
Hı hı.
Mesela işte acı derler falan derler filan derler, hiç alakası yok. O anlatan kişinin anlattığı efsane bana daha e, mantıklı geldi. Biraz şey olacak şimdi, ben sizin formattan dışarıya çıkacağım herhalde bu sohbetlerle.
Yok fark etmez.
Yok yok abi onu bu arada.
Bizde format yok abi, kafana göre takıl.
Bizim format yok abi, vallahi yok.
Bizde akıyor gidiyor nereye giderse yayın. Bizde öyle yani.
Şeyde e, Hazreti Davud dünyada dünyaya gelmiş en güzel sesli insan. Davud Peygamber. Onun döneminde e, peygamberliği yaymak istediği zaman çalışmalarını Zaman her nereye giderse orada barınamamış. Hiçbir yörede barınamamış, en son Urfa'ya gelmiş. Urfa'da o zamanki Urfa halkı onu barındırmış, inanmışlar ona.
Hı hı.
Ee, onun bir duası olduğu söyleniyor. Ama dediğim gibi yani bu yazılı, kayıtlı falan bir şey değil, bu efsane.
Hı.
Bana mantıklı gelen o oldu. Hani o da e, insanlara yapacağı ne olabilir? E, dünyanın en güzel sesli insanı olduğu için sesinden başka bir şey de yok. Allah bu yörenin insanlarına benim gibi ses ihsan eylesin diye bir faraziye var.
Hmm, anladım.
Ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu bilmiyorum ama bana mantıklı geliyor yani.
Ama yani e, ş- aynen, sen de şuradan çağrışımda bulunuyorsun. Doğudaki ses güzellik oranı çok yüksek.
Şimdi esas bunun bir de şeyi var. Ee, nasıl ki misal konuşuyorum. Ee, bir, birisi gidiyor berberliğe berberlik öğreniyor, öbürü terzilik öğreniyor, öbürü işte ne kahvecilik öğreniyor. Bizler de e, hep e, çocukluktan başlayarak hani bu sıra odalarında falan oturmamızdan dolayı herkesin sesi yanıktır.
Hı hı.
Urfa yani öyledir yani genelde.
Hmm.
Çünkü e, söyleye söyleye hani kötü söylemiş, iyi söylemiş, sesi kötü falan diye bir şey yok.
Evet evet.
Sıra gecesinde herkes dilinin döndüğü kadar söyleyecek.
Söylüyor söylüyor herkes.
Muhtemelen çok isot tüketildiği için de isot sesi yanıklaştırıyor falan gibi söylenti çıktı.
Oradan da bir şey.
Aynen.
Yani herkes kendi kafasına göre bir yorum yapıyor.
Abi yalnız bu buzlar da erimiyor gibi ha.
Eriyor.
Harbi mi?
Abi peki yapıştırma safhasına ne zaman geçeceğiz? En son bittiğinde mi?
Yapıştır.
Aha yapışıyor.
Aha, yukarıya çek bir Kemal.
Aha. Kemal yukarıyı çek, yukarıyı çek.
Bir anda anlık N B A geçiş yap.
Zıbap. Afiyet olsun ha.
Afiyet olsun.
<laughs> Ha abi yedi, abi yedi. Nereye bakıyor abi?
Ben gitmedim ya.
Abi yedi ama.
Ben de ulan nasıl fake yedim? Ben de diyorum nereye?
Ben görmeme
<laughs> LeBron James misin be abi
Anlamadım da.
ben görmeme rağmen fake, fake yedim.
be?
Vallahi LeBron fake yedik yalnız.
Gördüm. <laughs>
Aha geliyor yukarı.
Geliyor geliyor şimdi geliyor.
<laughs> Geliyor mu?
İyi çek.
Oo.
Oo.
Zıp.
Anam
Kemal.
Abi bu... <laughs>
Bir tane de ben atabilir miyim?
Özge gelmesin buraya.
Abi sana bir şey diyeceğim. Bu bir tık abartı olmadı mı? Bunu bir tane yapışsaydı o da iyiydi ya.
Oğlum baksana.
Sen bunu ne yapıştırdın?
Lan ananı avradınız.
Ulan alnıma niye yapıştırdın Ali ya?
Yüzüme geldi ananı sikeyim.
Bence tamam.
Allah senin belanı vermesin bak.
Ama yapışıyor.
İki tane göz gibi duruyor.
Biz bunu tabaklara koy koyalım mı yoksa böyle bir gelsin?
Hacı eriyor mu bir baksana bir.
Biz yeriz ya.
Bakalım abi be.
Tabağa, tabağa koyma gerek yok tabağa koyma.
Biz yeriz ya. Tabağa hiç gerek yok. Tabağa gerek yok ya.
Eriyor galiba. Dondurma gibi.
Harbiden ya.
Sen niye Magnum reklamı gibi?
Oğlum bu neymiş la? Bak bu bu da ayrı bir olay bak.
Oğlum çünkü içinde emek var, ter var.
Vallahi yok. Ter yok.
Hayır öyle değil.
Tamamıyla hijyenik. Ellerimi yıkadım da geldim.
<laughs>
Ama abi söyleyeyim, bundan bir parça da atsan bunu anlardık yani. <laughs>
Ama o şu küçük parça da yeterliydi yani.
Vallahi diyorum.
Burayı Millet Meclisi yaptık ya.
Abi abi.
Abi işte sıkıntı ev kira.
Neyse yayında bir oradan düşerse yeriz. Bu zamanla düşer mi oradan?
Yok o ya düşmez ya birkaç gün sonra ancak.
Harbi mi?
Birkaç gün sonra geleceğiz abi.
Bir anda kafana düşüyormuş yayında düşse.
Bunu benim ev sahibinin izlediğini düşün bir. <laughs> Vallahi var ya.
Bir şey diyeceğim, tabağa mabağa gerek yok, buradan yeriz.
Bence on numara.
Nasıl gidiyor chat?
Ha burada
Chat'in var ya keyfi çok yerinde
Cevap versene.
Cevap versene diyor.
ha. Ne lan ne diyeyim?
Üç kere sordum abi, dedi ki tabağa gerek var mı? Ben dedim yok.
Ay hiç hiç aynen öyle.
Ha buradan yeriz.
Buradan da gider. Ama tabağı da ayrı koyabiliriz. Abilerin şimdi malzeme bu. Şey oğlum.
O zaten abi dedi.
Peki bir şey diyeceğim.
Heh.
Hazır bu kadar şenlendik güldük. Abi bir de hareketli mi be? Abiden.
Na darbuka mı çalsın adam?
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam.
Hayır dedi ya hareketli mi yoksa ağlatayım mı dedi ya.
He.
Bir de hareketlisini mi görsek abinin?
Abi sende nereden geliyor? Var mı bir müzisyen?
efendim? Ben müzisyenim.
Ha, normalde müzisyensin.
Ben esas müzisyenim ben. Ben Okan Bey'in hatırı için geldim ben.
Vay.
Biz aldık bilgileri abi.
Ha sen Okan abiden şey yapmışsın.
Okan abiye de büyük dost.
Bu adam yine yemin ediyorum var ya, uğraşıyor benimle ya, bak söyleyeyim ya. Bu adamı uğraştırdığım kadar herhalde.
Yapıyor bu işi ya.
Vallahi çok teşekkür ederiz abi, sizler de kırmayıp geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi çok memnun olduk.
Biz de, biz de memnun olduk sizinle tanıştığımıza.
Ama az sanki tanımasan gelmez gibiydin gibi. <laughs> Ne işin var burada gibi bir havalar.
Aa ben şey Efe'yi unuttum ben ya.
Efe?
He, evde kaldım.
Ben Efe'yle yayından önce konuştum. Abinin oğlu Efe bizi izliyormuş.
Ya
Ha öyle mi?
Senin burnunda ben senin burnunda
ben ne ben vallahi unuttum ya.
<laughs>
Ne lan?
Kanka dur dur.
çiğ köfte yapışmış amına koyayım.
Senin burnunda çiğ köfte var lan.
Çiğ köfte yaptı.
Abi onu fake atmadı, ben biliyordum. Abi onu fake atmadı, bana yapıştırdı bir tane. Baba bu. Neyse el seyer bunlar.
Efe kimdi abi?
Oğlu.
Oğlum sizin hayranınız.
Öyle mi?
Tabii.
Efe'cim buradan selamlar olsun o zaman. Efe'nin
Efe kardeşim.
Efe Altun.
Efe Altun.
Efe Altun. Efe Altun selamlar olsun.
Selamlar.
Arkadaşlarına artistlik yapsın buradan bizim tanıdık diye.
Ha.
Avlı.
Eray'ı mı izliyormuş? Kaç yaşında abi?
Yalnız benden imza istedi de ben nereye attıracağım diye düşünüyorum sabahtan beri.
<laughs> Senden.
Abi bilgisayar verelim alıştık.
Hacı gömleğe atsam, gömleğe attırsam hanım kızacak.
Bilgisayar verelim alıştık nasıl olsa.
Şimdi, şimdi buradan, buradan hatıra bir şey gitmesi lazım Efe'ye.
Onu hallederiz, hallederiz abi. Hallederiz. Ben ona hatıra...
İnan e, eve giremem.
Gitara.
Yok ben ona ne... Efe acaba ne yapıyor ya? Ne izliyor acaba?
Efe ne seviyor abi?
Efe Her şeyi seviyor.
Efe film milim şeyi seviyor mu acaba?
Olur mu?
Ona ona mesela şeyi falan versek, figür versek.
O ne lan?
Stormtrooper kaskı.
O ne lan?
Bu biraz absürt olabilir.
Ya bu nasıl bir kültür
Ananı sikeyim.
Or
karmaşası, önüne çiğ köfte yoğruluyor.
Kanka. Harbiden yani.
Tamam ben onu çözeceğim, çözeceğim.
Tamam.
Güzel bir hediye ayarlarız biz.
Baba her yer çiğ köfte, mayın tarlası gibi bura.
Efe kardeşimize. Efe'de var mı bu işlere merak?
Efe'de size merak var.
Öyle mi?
Evet, hiç mutfağa girmez.
Hiç yok mu onda çiğ köfte?
Yok, anne telefonla annesinden sipariş istiyor. Odasından mutfağa.
<laughs> Annem izliyorsa buradan tanıdık gelmiştir.
Öyle diyeyim yani.
Vallahi bir tanıdık gelmiştir büyük ihtimal.
Yok.
Bunu da evlatlıktan reddettiler abi. <laughs> Bu arkadaşı.
Ne yapalım abi?
Bir buçuk iki sene oluyor yayında reddedildi.
Çalışıyoruz.
İki sene falan oluyor. Sen yine bir...
O zaman şöyle bir şey yapalım. Tıp diyelim, herkes böyle kalsın. Bu şekilde yemek yiyelim. Çiğ köfte yiyelim.
Tamam.
Herkes böyle kalacak ama.
Tamam.
Herkes böyle kalacak. Biri şak şak şak.
Ben nasıl yiyeceğim abi şimdi?
Nasıl?
Abi yok, çıkarma. Olmadı ama.
Nasıl ben yiyeceğim ki tıp dersi?
Tıp.
Aa, Juros'tan bir hoşlaşılmadı yani o belli.
Bu ne hal ya Rabbim, bu ne
Beynime otuz saniye sonra geldi ya.
Aşkım.
hal?
Kemal yaptı abi.
Aşkım.
Kemal Juros.
Kemal.
Aşkım şöyle bir şey var.
Abi ne ya? Yenge.
Kemal şuraya al hemen.
Bunun a şeyi bu, adabı bu ama.
Geldi kendi primci geldi bu arada. Burada.
Primci geldi mi? Primci. He. Primci de gel. Ye, maruldan ye, şeyden ye. Lan yerdekileri yiyor. Şey
Elsa,
Ya
yaramaz ona.
Elsa.
bırak yesin oğlum ya, ne olacak?
Yaramaz oğlum, yaramaz ona.
Gel gel.
Beyler,
Oğlum isotlu
Bir şey yapmıyor.
bu telefonu açmam lazım.
misotlu yemesin.
Kim?
Ensar.
Aşkım.
Alo.
Ah, teşekkür ederim.
Tamam.
Afiyet olsun.
Elsa çık çık haydi. Mideni bozarsın kuzum.
Aşkım bir yesene. Allah aşkına bak.
Mideni bozarsın.
Hı hı. Tamam.
Salatalık yiyebiliyor mu?
Hı hı.
Ensar gel.
Tamam. Tamam.
Götür bakalım.
Hadi bay. Kemal sen benimle bir gelsene be.
Hamdi Bey'in teklifi ne?
Sen bir sen bir al
Ha?
Evet.
telefonu. Gel bir sen.
Tabaklara mı koyayım, böyle mi kalsın?
Şimdi
Ver ver kanka bana ver, ben hallederim.
Aşağıda, aşağıda kimse var mı?
Ne yapıyor?
Var.
Aşağı gidecek herhalde birkaç.
evet, şimdi servisimizi nasıl yapalım?
Abi bizimkiler gelsin.
Tamam.
Öyle servise başlayalım. Sen bir tane daha yapıştır istiyorsan.
Yok, yeter.
Bak şunun güzelliğine, bak şunun ya.
Ee, yakın çekim alabilir miyiz lütfen?
Alabilirsin. <laughs>
Garaja.
Ellerinize sağlık, mükemmel olmuş.
Manyak bir şey bu ya.
Bir dakika. Ben
Afiyet olsun.
Bak kızardım kızmıyorum şu tavanın haline.
şey yaptık sonra düzenleyin çektim.
Yo, oraya alacağım ya.
Dur dur sen.
Buraya şey halledeceğim halledeceğim.
O Allah.
Tamam.
Çözeceğim o işi.
Evet abi.
Elsa da arada bir yiyor bu arada onu.
Evet, ellerine sağlık.
Ya salatalık verdik.
Salatalık yiyebiliyor ya Elsa.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Servisimizi
Tabaklara mı koyalım, böyle mi yiyorsunuz?
Ali aş aşağıdan tabak getirsene.
Tabak var, getir.
Tabak
tabak
Tabaklara istersen koy.
var burada.
burada.
Abi şurada.
Tabaklar burada.
Gerek yoktu ya, oradan yerdik.
O zaman aşağıya, aşağıda için tabak.
Onlar yiyin ya.
Değil mi?
Aynen,
Tabağa koy.
Tabak kirletmeyelim mi zaten yani.
aşağıya birkaç tane koyalım. Aşağıda Batur'la Berda var ya, onlara verelim.
Kaç kişi var?
İki kişi var.
İki kişi.
Berna Hanım da burada kendisi.
Hanım da burada.
Sanki kendi yıkıyor tabağı diyor, tabak nerede?
Efe'ye Efe'ye ne yapacağız biliyor musun abi? Efe'ye bizim şurada çark var.
Sana yok yok.
Tamam.
Efe'ye çark çevireceğiz.
Bana salatalık.
Çark çevireceğiz.
Çarktan da
Bakayım orada.
Domates yiyebiliyor muyum?
bak şurada gördün mü?
Sevmiyor, yemiyor domates.
Orada bilgisayar var, şu var, bu var, disk var. Artık Efe'nin şansına ne gelirse.
Şansına ne gelirse.
O zaman ben çarkın arkasına geçeyim ama nasıl olacak?
<laughs> O çarkın manyetik sistemi bir...
Bilgisayar nerede? Dur bakayım.
<laughs>
Abi şöyle.
Kim çeviriyor çarkı?
Şöyle tutuyoruz abi.
Evet.
Bak dönüyor, dönüyor, dönüyor abi.
Biraz da.
Bak ters geliyor.
Nerede? Geri gel, geri,
Dönüyor, hala dönüyor.
Ali geçtin geçtin Ali.
geri gel, geri gel. Ha? Tamam.
Geldi.
Geldi bilgisayar.
Ya var ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
On numara.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efe'ye bizden bir bilgisayar hediyesi ama S S D'nin üstüne de imza atacağım ha, onu da söyleyeyim yani.
S S D'nin üstüne niye imza atıyorsun oğlum?
Kasanın üstüne, kasanın üstüne herkes imza atsın.
Bo bozacağım mı S S D'yi?
Şey koy ya. Olur.
Hayırlı uğurlu olsun. Ha, o çarkı öyle çevirsen.
Böyle yapma.
Ya benim faturaya, benim bütçeye yazarsın.
Hacı.
Allah Allah.
Hacı bendensin.
Yo, Efe kardeşimize harbiden buradan hayırlı uğurlu olsun.
Yok yok abi, benim bütçeden...
Bir anı değil mi? Bu da büyük bir anı olsun yani.
Ali, tı tırtıklama lan oradan.
Ama Efe'ye de söyleyelim o zaman. Abi buradan. Kaçıncı sınıf Efe?
Sekiz.
sekizinci sınıf. O zaman ilaç gibi geldi.
Tam ilaç gibi geldi. İlaç gibi geldi.
Hem ders zamanı hem online
Hem
Ya bir şey diyeceğim.
eğitimler, şunlar bunlar.
Bir şey diyeceğim. Kemal.
Haftada kaç saat oyun?
kaç saat oyun.
Kemal.
Yani şu anda pandemiden dolayı sekiz saat oyun.
Ha, ona dikkat etmek lazım.
<laughs> Günde mi sekiz saat?
Pandemiden dolayı ama. Normalde takdir alıyor. Bak gerçekten ciddiyim.
Aa süper.
Kesinlikle takdirlik bir çocuk.
Benim kitleler biliyoruz.
Süper.
Dön dön.
Bu Hacı çevirdik tamam yeter.
Şşt, dön dön. Efe'ye verdin.
He.
Chat'teki diğer kardeşlerim yok mu yani?
Çek otuz
Vay.
Jurox yine veriyor
iki.
Jurox,
kendine.
Geliyor.
Jurox yine gaza geldi.
Pas geldi ya.
Pas geldi ya.
Pas mı geldi?
Pas geldi ya.
Ay be.
Pas siktir ya.
Çevirdim.
Jurox.
Ekran kartı, ekran kartı geldi.
Aldım lan, aldım ekran kartı.
Helal olsun.
Ekran kartı helal olsun.
Sen birine ekran...
Ali'den üç bin doksan geliyor.
Senden, senden...
Ben bilgisayar verdim ya az önce.
Jurox senden birine ekran kartı gidecek. Bunu yazdım köşeye, çekilişte benim.
Çevir, çevir,
Benden mi?
Senden gidecek.
çevir. Ben de bir dakika, ben de er...
Bu gece uyumam.
Geri mi? Ben de erkek ve kızlar için bir link oluşturacağım birazdan Instagram'ımda.
Evet abi.
Oradan şey yaparsınız.
Ya senin Allah belanı vermesin.
Trendyol'dan bulgur kaydırıylı.
Oo, almışım lan.
Bu arada arkadaşlar haberini de verelim. Ee, bir hayırlı olsun daha gelsin. Çünkü Ali Bey yayınlara başlıyor.
Helal olsun.
Helal olsun.
Ayın
Biri.
Birinde.
Kasım
Öbür ayın
Adam
Biri, bir,
başında.
öyle demedi.
biri, biri.
Kasım'ın biri mi?
Siz niye adamı zorlayıp birinde açtırttınız
Kasım.
Nasıl geçirdik
Kasım'ın
lan şimdi?
Yok, ocağın biri amına koyayım.
biri mi?
Kasım biri.
Oğlum bir konuşsaydın amına
Kasım
Yok, Kasım bir.
koyayım.
bir, Kasım bir. Helal olsun lan, helal olsun.
Helal, helal olsun. Oldu abi. Bu da oldu abi.
Kasım bir.
Evet abiler.
Kasım'ın birinde yayınlara başlamışım arkadaşlar.
Çiğ köfte beklemez.
Çiğ köfte beklemez.
Çiğ köfte beklemez. İçinde et var çünkü. Gösteriyorum.
Tabii abi bakıyoruz.
Şöyle açıyoruz. Kırdıktan sonra.
Açıyoruz.
Açtık.
Şöyle alıyoruz.
Alıyoruz.
Aldık. Afiyet ol, afiyet bal şeker olsun abi.
Afiyet bal şeker olsun.
Afiyet bal şeker abi. Vallahi bu iş on numara beş
Evet, roka yaptık.
Haydi buyurun.
yıldız.
Jurox direkt bak.
Şöyle sıvayalım.
Jurox ağacı aldı direkt.
Böyle gel.
Eyvallah abi.
Jurox bir
Yani.
Ben, ben uzaktan şey yapayım.
göstersen de bize. Alıyoruz.
Alıyor.
Oo. Al sen de bunu. Al geç. Şöyle sıra oluşturalım.
Evet. Senin de sıra şimdi.
Bol bol alalım.
Baba.
Era göster, helal.
Bol bol, bol bol.
Şunu alıyoruz.
Bak aldık.
Yapıştırdık.
Bandırdık.
Ye ye.
Limon sıkmak isteyen.
Sıkmasanız daha güzel olur.
Tamam kanka bu valla.
Ya aslında limon olmaz ama görsel olsun diye.
Oğlum dursun ya bak sakın şey değil bu.
Çekme lan çekme.
Allah Allah ya.
Lan dur lan dur.
Yemek diyorum ya.
Şunu oraya alın.
Dur dur.
Baba bu nedir ya?
Fena fena.
Oğlum ne yapıyorsun? Ver şunu.
Bana bir dürüm yapsana abi oradan.
Yalnız bunu izleyen Urfalılar sakın yanlış anlamasın. Niye bu kadar kısa sürdü diye. Aslında bunun
Nereye çekiyorsun nereye?
Arka planı.
bir saat, tabii bir saat bunun yoğrulması var. Biz isotumuzu daha önceden ıslattık.
Gel buraya gel.
Evet.
Gel gel.
İsotumuzu ıslattığımız için daha önceden isotu pişirdik. O yüzden biraz çabuk oldu. Bilgilerini sunarım yani.
Aynen öyle.
Yani kimse yanlış anlamasın. Bu kadar kısa.
Şimdi yayında çünkü şey olmasın diye biraz daha
Heh. Yani. Normalde kırk beş dakika, bir saat kuru yoğruluyor bu. Kupkuru.
İnanılmaz.
şu an ekstra ne yaptın lan?
Ayran var mıydı? Vardı.
Allah abi dürüm yaptı sana.
Harbi mi diyorsun?
Ha.
Oha, real dürüm.
Abi eline ayağına sağlık ya. Vallahi var ya, böyle bir şey yok.
Afiyet şifa olsun.
Böyle bir şey yok.
Peki bunu herkes evinde. Efe'cim kıskanma. Efe okulu bıraksın mı? <laughs> Efe oyun oynasın.
Efe bizim geleceğimiz.
Doğru valla. Efe şaka yapıyorum şimdi, bunlar da argüman olarak kullanma da sonra.
Al ağzına al.
Ya oğlum doğum günü.
Bu ne enteresan bir yayın oldu ya.
Harika bir yayın oldu bence.
Şu an sanki var ya hiç öyle takılıyorum da.
Hacı o benim parmağım, parmağım.
Çek. Adamın parmağı aldın lan.
Etli çiğ köfte. İşte bu.
Kendisinin lakabı ne biliyorsun değil mi abi? Arkadaş ayı.
Ayı.
Aha.
Ayıptır ya.
Ayı değil. Ayı.
Ayı.
Ayı ya.
Ha, bildiğimiz ayı. King Kong.
Ya bildiğimiz ayı. King Kong ve o maymun.
O goril.
Goril de o. Pardon.
Goril kanka.
O goril. Bu ay, ayı diyorlar.
Şimdi bizim Urfa'da olsaydı estağfurullah derlerdi.
Ye ye.
On katı oluyor.
<laughs>
Boğazında kal.
Ben yayın mayını unuttum. Bir de
Boğazımda kaldı.
benim bir de bir olayım var, ben yayında yemek yemem, tamam mı? Kamerayı falan kapatırım. Şu an unuttum onu, lapur lapur götürüyorum valla.
Gençsin, yakarsın.
Buradan canı çekenlerin de hakkını helal etsinler. Yani yapacak bir şey yok vallahi.
Valla arkadaşlar o kadar. İsotu.
Çiğ köftenin rengi ne lan Kemal? Kırmızı değil mi? Kırmızı
Ayran isteyen var mı?
Arkadaş bu arada
kahverengi bir şey.
Çiğ köftenin rengi kırmızı mı? Eray.
Başka Kemal?
Kır, kır, vallahi kırmızıya benziyor.
Gözlüğün kaç derece?
Abi. Ayran ister misin
Gözlükle de alakası yok.
abi bunu <laughs> bunun
abi?
Bunun gözlükten değil mallıktan abi.
Teşekkürler ben gözlüğüm.
Al abi sen.
Oğlum öyle çekme.
arkadaş renk gör abi. Ba vallahi bildiğin yalan değil ha.
Gel baba sen gör.
Ben de normal körüm abi.
Bazı renkleri göremiyor.
Allah Allah.
Böyle bir şey var yani, göz
Bu ne renk?
O kırmızı, onu görüyorum ben.
Tamam.
kırmızıyı görüyor. E yeter mi?
Bu, bu ne renk?
Bunu gözle yeter diyor. <laughs>
Bu, bu ne renk?
Yeter. Kırmızı her zaman lazım olacak.
Sarımsı bir şey. <laughs> Ne bu amına koyayım?
Mesela şunları mesela ağaç var ya, ağacı full yeşil görüyor.
Ağacı evet.
Full yeşil.
Gövdesini de yeşil görüyor.
Şununla şunu aynı renk görüyor yani, öyle.
Ağacın gövdesi yeşil abi.
Konu nereden buraya geldi şimdi ya?
Genelde.
Ben de normal körüm abi. Direkt.
O direkt kör.
Hacı ben fark ettim seni ya. İnan.
<laughs>
O onda da mesela ışık şey yapıyor, o da hep gözlük takıyor ondan dolayı.
He.
Baba ver ben tutayım sen ye.
Yok abi ben okeyim. Ben okeyim abi.
Dur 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 dur.
Ben de abi sıra
Ben okeyim.
Tamam
Biz abi
sıra yiyorum burada.
abi, abi
Dur
biz abi.
ayarlıyor.
dur dur geliyor.
Sıra sıra alırız.
Sen rahatına bak abi.
Ben, ben, ben rahatım.
Sen baş tacısın.
Başım var.
Ya uyumamışam bu gece. Uyumamışam. Ben de yok abi yer. Sen devam ettirsene.
Niye? Niye uykum, uykum kaçtı?
Al al ayran al. Al al al.
Al canım gel.
Al al al. Bak gel abinin elinden bir ayran iç.
Urfa'nın etrafı dumanlı da.
Gel buraya gel.
Bu abi o nameler var ya, bizde o yok mesela ya.
Çok bu.
Ne oldu abi?
Birazdan kıyma olarak geri dönecek. Az sonra.
Evet burada da Ali Mert.
Senin ses rengin çok güzel.
Eyvallah abi.
Sana demedim lan Kemal.
Bana ne?
<laughs>
Bana ne bana?
Ben bağıramıyorum.
Sana demedim.
Ben müzisyenim de abi.
Al.
Güzeldi.
Eyvallah abi cansın.
Vallahi böyle şeyler olursa ben gelirim vallahi.
Ama bir şey diyeceğim bak. Sıfır şaka, harbiden on numara söylüyor normalde.
Yok, çok güzel ses rengi bir de.
Hele ki bizim havaları falan çok iyi söyler yani.
Dün gece uyumamışam, dün gece uyumamışam, uykuma doymamışam, uykuma doymamışam.
Ağzım kuru ya. Dün gece uyumamışam. Allah Allah. Hop. Doymamışam.
Kiprik seni keserem, kiprik seni keserem, yar gelmiş duymamışam, yar gelmiş duymamışam.
Yar gelmiş duymamışam.
Uy niye, hele hele niye, uy niye, hele hele niye, ben de vurgunam siye, ben de baygınam siye.
Hele niye, niye?
Geceler gel yanıma, geceler gel yanıma, türkü söylerem siye, hayrat söylerem siye.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ağzına sağlık be abi be.
Kulaklarınıza sağlık.
Vay be.
Burada gerçekten cyber eksik.
Burada Cyber'la Kuzi.
Cyber.
Kuzi.
Cyber Kuzi evet.
E arayalım.
Çağırın gelsin.
Antalya'da biri Antalya biri Malatya'da abi.
Evet abi.
Arayalım. Telefon var.
Onlar ama şey Urfalı değil ki oğlum.
Abi ben çok yedim. Yanındaki bak o hiç yemedi.
Gel, gel canım, gel canım,
Vallahi o hiç yemedi.
Ben yedim yedim.
Ben de
gel canım, gel,
Aa.
çok yerim.
gel.
Ben doydum bir de yani.
Ye ye.
Bu bitecek.
Hmm.
O, biz dedik müzisyen, müzisyenler de kalır dedik.
Ben yedim abi, yeterli.
Onun için biraz fazla yaptık.
Müzisyenler çıktı mı?
İşte bilmiyorum, herhalde çıktılar.
Ali. Ali.
Bu yine uyuyor abi, dur.
Ne var lan?
O müzisyenler gittiler değil mi?
Gittiler.
O bu arada gacılarla.
Yok, çiğ köfte için şey yaptım.
Ha.
Aa, o ne?
Sen nereliydin abi?
Aa, bakayım, aç bakayım. Aa de.
Aa vallahi.
Aa,
Aa.
Oğlum yemen lazım bu.
aa, aa.
Allah Allah ya.
Bu bitecek.
Bu bitecek oğlum.
Kirve. Ne yapıyorsun Kirve, neredesin sen?
İzleyeyim oğlum.
İzliyor mu bizi?
Ha ha.
Hani neredesin, gelmedin?
Orası sizi izleyeyim işte.
Lan ne küfür ediyorsun? Patlat bir türkü haydi.
Ben bak.
He?
Hele benim yerime bir tane Ali'nin ağzına çiğ köfte soksun abi ya lütfen.
Ali'nin ağzına bir tane çiğ, çiğ köfte sokacaklar.
Lan az önce soktu abi vallahi az önce
Tamam geliyor çiğ köfte.
Hadi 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 bir tane daha, bir tane
soktu.
Kuzi abilere bir
daha.
Lan az önce soktu.
şey söyleyecek mi?
Geliyor.
Hayır hayır. Eray'a.
Abi
Geliyor bomba geliyor.
Ya yok ağzım mı lan?
Bir dakika.
olsa
Bana da az önce soktu.
Geliyor Kuzi, geliyor çiğ köfte.
Senin için.
köfteci abi.
Senin için.
Oo.
Oy!
Kapıyı kapat, dışarı çıkmasın.
Bu Malatya Spor'da.
<laughs> Kuzu başka bir isteğin var mı kirve?
Valla çiğ köfteci aldım. Bir tane Urfa sana küsmüş patlatırsa çok hoşuma gider.
Urfa sana küsmüş patlatırsa çok hoşuma gider.
Zaten küsmüş bize. Barış,
Urfa ona küsmüş zaten barışmaz diyor. Ne lan öyle be, bildiğin beleş şarkı istiyorsun aldık seni yayına.
Ha?
Ne öyle beleş şarkı istiyorsun abi?
Abinin sahnesine gitsin abi.
Abinin sahnesine git orada dinle.
Nerede abi? Nerede oluyor sahneler? Ama bu ara pandemi var değil mi?
Dinlemek istiyorum.
Maalesef.
Abi çok güzel söylüyor.
Vallahi.
İnternetten dinlesin.
Git internetten dinle diyor.
Abilerimin yanaklarından öpüyorum bak.
Söyle abi internetten nasıl bulunur?
İbrahim Damdam.
O çiğ köfteli ellerinden öpermiş abi. Tamam haydi kapat kuzu yeter.
Baş tacı.
Geliyor. Hadi. Haydi görüşürüz.
Geç şöyle.
Abi internetten bulmak için neydi abi?
İbrahim Damdam.
İbrahim Damdam.
Baba ne yapıyorsun?
Ranananaram nam.
<laughs> Sen var ya iyi sardın bugün ha.
Bende var ha bu iş. Yapıştır. Yapıştır.
Yalnız hareket bu. Aduke.
Evet.
Evet. Evet bir şey diyeceğim ya.
Bir tane de ne yapıyoruz? Domatesimizi alıyoruz arkadaşlar.
Biz buralıyız
Ha.
Biz Mamaklıyız ya.
Ben böyle göt veriyorum.
Oğlum burası internet kafe.
Burası internet kafe değil kurban.
<clears throat> Vay be. Abicim ellerinize sağlık diyorum.
Afiyet şifa olsun.
Bunları da böyle tabağa şey yapabiliriz değil mi böyle?
Kesinlikle. Ben şimdi onları aşağıda streç filmle güzelce sarıp
On numara.
Tabağına gerek aşağı böyle indirelim.
Ha okey tamamdır.
buzdolabına koyacağım. İstediğiniz zaman, yalnız bir gün zarfında tabii, öyle istediğiniz zaman derken bir hafta sonra değil.
Bir gün.
Bir gün içinde yani.
üç saate biter zaten. Ben sana
Bu aynen.
Afiyet şifa olsun.
Şu arkadaşım Şu arkadaşım bir tuvalete çıkmasına bakıyor.
Gençler de utandı yayında yani.
Ha. Delali yok Ali aman oğlu.
Böyle de terbiyesizler. Ya misafir gelmiş bir şey diyeceğim. Sen nasıl terbiyesiz bir insan?
Baba sen hak ediyorsun ama niye benimle uğraştın orada? Sen abilerin huzurunda senden özür diliyorum.
Evet. Afiyet şifa olsun.
Abi çok çok teşekkür ediyoruz. Eyvallah.
Abi elinize ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Bir dahaki sefer inşallah.
Sesinize sağlık, elinize yüreğinize sağlık.
İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Eyvallah. Çok çok, teşekkürler abi.
Çok teşekkürler abi.
Sağlık, sıhhat
Efe'ye de çok çok selamlar.
Bol- bol- Bol bol takipçili.
içinde nice yayınlara.
Eyvallah, çok sağ olasın. Cümleten abi.
İnşallah görüşürüz tekrar.
İnşallah. İnşallah pandemi de en erken şekilde biter de geliriz senin sahnene de bir gün.
İnşallah.
Çok çok
Bedava değil mi?
Ne oluyor?
teşekkür ederiz. Herhalde giriş alırız ya oradan.
Giriş bedava değil mi abi bizim?
Şunu düzeltsene.
Tabii tabii ne demek.
Biz, biz, biz burada,
Size
Ayarlarım ayarlarım.
bize burada bilet kesmediler.
He.
Abi ben malı götürüyorum.
Şimdi pandemi biterse bizim sıra odamız var.
Hazırım. Götürüyorum.
Espri gördün mü?
Biz kendi kendimize eğlence yapıyoruz. Yani şey halka açık değil de yani şey ücret mücret falan yok.
Ha. Sıra gecesi.
Sadece kendi kendimize çiğ köftemizi yapıyoruz, kendi kendimize eğleniyoruz. Ama şey tabii. Yani hep profesyonel müzisyenlerle yani. Ha, o şekilde
Oo.
Yayın açabilir miyiz orada?
açabiliriz tabii. O bir gün
Kesinlikle.
Sıra gecesi yayını.
telefon telefonlaşalım.
Aynen. Tamam.
Oy.
Müthiş olur abi.
Telefonlaşalım.
Aynen
Ben numara
Hacı
öyle.
numara
mükemmel.
Aa, aa Cyber
numaralarımızı birbirimize alıp verelim.
Olur.
arıyor.
Görüşelim. Şey başladığı zaman ne zaman isterseniz alo deyin.
Olur abi. Kapat, sıra gecesindeyim, kapat. Vallahi süper olur.
Bir şey, bir şey yaparız beraber.
Tamamdır.
Eyvallah, ben oradayım.
Tamamdır abi.
Ben şimdi...
Eyvallah.
Sen niye adama yalan söylüyorsun lan?
Elinize yüreğinize sağlık.
Bu arada
Çok çok teşekkürler.
Çok teşekkürler abi her
Biz
tekrardan
şey için.
teşekkür ediyoruz.
gönlünüzün zenginliği, Allah razı olsun diyorum.
Hadi baba.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi. Çok çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Bir alkış. Koca alkış. Shit.
Helal olsun be.
Ne lan hadi?
Bunları nasıl yaptık?
Abi şimdi bu örtüyü direkt böyle çekeceğiz.
Ma güzel.
Kardeşim sen bunu böyle bak. O tarafa alsanıza.
Ben malı götürüyorum.
O tarafa ittirin.
Ben de bu örtüyü çekiyorum ve şov bitiyor. Kemal hazır mısın?
Dur.